Gibi bu bölgenin eğer burada kontrol edemediğimiz takdirde, ki karakolların da burada çok büyük faydasını gördük. Buradan rahatsız terör örgütü. Dolayısıyla burayı zorluyor ki bu bölgeyi dediğim gibi kurtarılmış bölge olarak ele geçirsin.
Daha var.
Bunun siyasi yönden evveliyatı var.
Muvaffak olamadı.
O da nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarını çizen anlaşma Lozan Anlaşması'dır. Lozan Anlaşması'nın muhatabımız Irak diye bir devlet yoktu biliyorsunuz. Manda altında bir devletti. Muhatabımız İngiltere'ydi ve İngiltere ile bu sınır çizilmedi. O zaman da İngilizler sınırı buradan çizdiler ki biz Irak ve Kerkük'te Musul ve Kerkük'ü elde etmeyelim diye. Ee, yani askeri olarak bizim önümüze büyük bir engel koydular coğrafi olarak. Bugün bu engeli P K K, bu bölgede Irak devleti yok, Irak ordusu yok. Barzani'yi de etkisiz kılmaya çalışıyorlar, Talabani'yi de. Suriye zaten e, bunlara yardım ediyor. Esad'ın verdiği silahlar bunlar. Yani P K K'nın elinde şu anda bin beş yüze yakın.
Yani bu silahlar, onu diyeceğim ben de size. Hani ciddi anlamda ağır saldırılar yapabilecek bazı silahlar, belli ki bir hazırlık süreci.
Birincisi, işte bu maalesef e, müzakere süreci içerisinde P K K'nın hazırlandığını görüyoruz.
Çözüm sürecinde.
Bu, bu süreçteki kastı şuydu, bir halk ayaklanmasıyla bu bölgeyi tamamen elde edip özel bir devlet kurmak. Bunda muvaffak olamadılar ve çok şükür ki hem bölge halkı hem de aşiretler P K K'ya destekten vazgeçtiler. Bunu açıkça da gördük birkaç gün içerisinde ama bir şey daha var. O da şu, P K K Amerikan Hava Kuvvetleri'nin vurduğu P Y D'nin teslim aldığı IŞİD'in silahlarından bin beş yüz tane uçak savar var. Bu ağır silahları bu bölgeden geçirip daha sonra içeriye sızmak istiyorlar. Bu sızma hareketinin maksadı bu. Türk Silahlı Kuvvetleri de bu bölgeyi çok iyi kontrol ettikleri için.
O yüzden ben şunu mu anlıyorum? Şimdi ısrarla buraya destek ekibi gelmesi doğru bir e, uygulamadır, doğru bir taktiksel yaklaşımdır diyorsunuz değil mi?
Buyurun. Elbette, elbette. Tabii yani askerlerimiz buradan dağılıyorlar zaten.
Yani as, askeri olarak.
Bu dağıldıktan sonra onları çember altına alıyorlar ve e,
Hı hı. Yani buradaki esas hedef sınırdan bu ağır silahları geçirip oradan içeri doğru ilerlemek şeklinde mi bakıyorsunuz?
elbette, elbette artı burayı kurtarılmış bölge olarak ele geçirmek istiyorlar. Yani burada iki handikap var. Bunlardan bir tanesi Irak'ta böyle bir kuvvetin olmaması. Yani Kuzey Irak'ı kontrol edemiyor. Talabani de, Barzani de kontrol edemiyor. Suriye devleti zaten yok. Ama Suriye'de bu kadar etkin değiller. Neden? Burası flat, düz bir arazi ve burada gözlem daha iyi. Bir de başlarının belası IŞİD var orada. Ee, e, şimdi ellerinde kullandıkları şey neydi? Ee, biz Kobani'de işte zafer kazandık falan. Hiç alakası yok. Kobani'de kaçtı P K K. Çünkü düz arazide yapamıyor. Ancak dağlık arazide yapabiliyor. Ee, onu da kışın yapamıyor. Ancak bunu baharlarda ve yazın yapabiliyor. Bir husus daha var. O da şu.
Hı hı. Nedir?
Bu sızma hareketlerini çok küçük birliklerle yaparken şimdi daha fazla sayıda askerle saldırıyor ki şöyle bir şey.
Yani taktik değiştiriyor mu biraz?
Bu araziyi kontrol etmek dünyanın hangi ordusu olursa olsun mutlaka çok zor şartlara sahip. Fakat milletimizin de bilmesi gereken şey şu: eğer biz burayı kontrol edemezsek, ya niye bu Dağlıca? E, en zor vurabileceği yer burası. Veya buradan Hakkari'den Yüksekova'dan girecek. Veya Irak, İran sınırındaki bir takım geçiş noktaları var buradan. Hı hı. Bir ara Ermenistan'ı kullanıyorlardı. Iğdır üzerinden. Türk Silahlı Kuvvetleri burayı kapatınca ellerinde burası kaldı. Dolayısıyla bu bölgedeki hassasiyet bugün de yarına devam edecek.
Ee, Yarbay İlker Çelikcan'ın e, oraya e, birliğiyle birlikte gitmesi üzerinden konuşuyoruz. E, siz e, Allah rahmet eylesin e, Sayın Çelikcan'ı tanıyorsunuz galiba hocam, değil mi?
Evet, rahmetli öğrencimiz Harp Akademi'nden çok da başarılı bir kurmay subay. Yani bir tabur komutanının orada askerlerini bırakması mümkün değildi. O askerleri için, o vatanın köylüsü, o vatanın evlatları için gitti şehit oldu.